Şimdi ikinci kısımda artık web sayfamızın ölçüsünü belirledik. Özellikle genişliği bizim için önemli demiştik. Ölçüyü belirledik. Ee, ve kılavuz çizgilerimizi belirledik. Bütün bunları yaptıktan sonra e, şimdi artık e, şöyle bir kaba bir e, taslak oluşturduk. İstersek daha sonrasında şey yapabiliriz, e, devam edebiliriz. Kendimiz kılavuz çizgiler eklemeye ya da var olan kılavuz çizgileri kaldırabiliriz. E, şimdilik böyle oluşturduk. Şimdi üst banner kısmını kendimiz e, bir desen, bir stil oluşturmaya çalışalım. Bunun için şöyle öncelikle biraz yaklaşıyorum. Yaklaştıktan sonra şöyle yaklaşıyorum. E, neler yapabileceğimizle ilgili bir sürü çeşitli videolarımız var, videolar var. E, videolardan bakabiliriz. Ama ben şu an ne yapacağım? Şöyle bakalım. E, şöyle indiriyorum aşağıya. Çok büyütmüşüm herhalde. Biraz küçültmek istiyorum. Evet. Biraz küçülteyim. Çok uzaklaştırmışız. Evet, bu yeterli. Şimdi şu alanda kendini tekrar eden bir desen oluşturabiliriz. En sık kullanılan şey bu. Kendimiz Paint gibi e, desen oluşturabileceğimiz ya da Illustrator gibi desen oluşturabileceğimiz, e, bir başka programda bir şey oluşturup buraya info, e, aktarabiliriz. Ama e, yine de şu an mesela benim hemen şu an aklıma gelen, ben satrançla ilgili diyelim ki bir site oluşturmak istiyorum. Satranç. Satrançla ilgili bir site oluşturacağım. Üst banner, o yüzden satranç tahtasına benzesin istiyorum. E, ne yapacağım? Şimdi önce e, yapabileceğim şeyler şunlar. Mesela e, bir santime bir santim kareler olsun. E, bunun için istersem gene şuradayım. Gelip buradan her bir santime bunu koyabilirim. Yahut da yine yahut da ne yapabilirim? Buradan görünümden kılavuz çizgilerimi oluşturabilirim. Yine kılavuz çizgisi diyorum. Dikey ve e, bir santim demiştim. Hatırlayın. Şu an sıfırda bir diyorum. Şu şekilde bir santim, sonra iki santim, üç santim şeklinde. E, yine yatayı da aynı şekilde. Yatayda da şöyle bir kare oluşturdum bakın. Şimdi şu, bunun içini boyadığım takdirde e, ilk siyah karemi de oluşturmuş olacağım. Doğru mu? E, ne yapıyorum? Yine Evet. Bir de iki diyelim. İkinciyi oluşturdum. Devam ediyorum. Yeni. Üçüncüyü oluşturdum. Bir devam ediyorum. Ee, yeni ve dördüncüyü oluşturdum. Böylelikle bakın şu çizgiler oluştu, yataylar. Şimdi dikeylere geçiyorum. Yeni kılavuz çizgi dikeyde e, geliyorum. Bir oluşturmuştum. İki oluşturdum. Yine geliyorum. E, dikeyde üç oluşturdum. Yine dikeyde kaç tane şey var? E, bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane oluştursam yetecek. Daha sonrasında çünkü tekrar edecek. bir, iki, üç, dörtteyim şu an. dördü oluşturdum. Yeni dedim tekrar, yeni ve beş oluşturdum. Şimdi gördüğünüz gibi şu kılavuz çizgiler, şimdi şuraları siyaha boyayacağım. Dama tahtası bir görünümü sağlamak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Şu e, işaretleme aracım vardı ya, dikdörtgen işaretleme aracı. Bunu seçerim. E, bu normalinde şöyle normal boyutunda böyle geliyor. Siz isterseniz buradan sabit oranı seçip e, şimdi bu piksel cinsinden e, şurayı buradaki değerlerle oynayarak şu yaklaşık şu değeri bulmaya çalışacağız. yirmi desem yirmiye pardon yirmi piksele yirmi piksel olsa, bu da niye yüksekliği böyle yapıyor acaba? Sabit boyut değil de ben şu seçim aracındayım. Sabit boyut, sabit oran diyeyim. Daha mantıklı bence. yirmi yirmi çünkü bizimki de kare olacak ya mesela. Şimdi şöyle seçtiğimde kare olacak diyor illa. Evet, olabilir. Şu işimi gördü bakın. Evet. Şimdi e, burası siyah. Zaten ben de siyah istiyorum. E, ne yapıyorduk? E, şeyi e, ön planı renk yapabilmek için alt del tuşuna basıyorduk gibi. Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir şey oluşturduk. Şimdi e, ne yapalım? Şununla çoğaltabilirim.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde şuradaki katmanlarıma da bakıyorum. Böyle bir şeyi oluşturdum. Şimdi bunların tamamını seçip, bunların tamamını seçip, şu şekilde seçip, bunların tamamı ile ilgili işlem yapabilirim. Gördüğünüz gibi böyle bir desen oluşturdum. Şimdi ne yapıyorum? Şunu seçiyorum. Bakın şurayı. Şöyle. Evet. Şimdi alt tuşuna basarak ya da kontrol C diyeyim. Sonra kontrol V diyeyim. V dediğimde bakın bir katman daha oluştu. Gördüğünüz üzere. Ee, onu taşıyorum şu şekilde. Ee, yalnız burada dikkat etmem gereken şey birbirini tekrarlayacak ama birbirini tekrarlarken bakın bir şey unuttuk. Ne yapmamız lazım? Ee, şu geçmişi şöyle alalım şimdilik. Geçmişimiz burada dursun. Ee, şunu bir silmek istiyorum. Ne yapayım? Şöyle açayım. Şu katmanı sileceğim. Evet diyelim. Şimdi birbirini tamamlayacak ya, şuradaki kareleri de oluşturmam lazım. Birbirini tamamlayabilmesi için. Yeni kılavuz diyeyim. E, dikeyde kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş demiştik. altı diyeceğiz. altı dedik. Ha, pardon, dikeyde yapacaktık. Buna gerek yok şimdi. Bunu yok edelim. E, tekrar görünüm. Yeni kılavuz. Dikeyde altı diyeceğiz. Tamam. Şimdi e, ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksınız. Şunu hop, <laughs> grupladığımız için artık <laughs> grup olarak hareket ediyor. Olsun, önemli değil. Şuraya gelelim. Sabit oranda zaten. Şurayı işaretliyorum yine. Evet, işaretledim. E, alt del yaz, yaptım. Evet. Şimdi artık altla bunu hop alıyorum. Altla şuraya da getiriyorum. Evet. Şimdi artık bunların tamamını işaretliyorum. Şu işaretimi bir kaldırayım önce. Sonra hepsinin tamamını seçiyorum. Kontrol C dedim. Kontrol V dedim. Bir katman daha oluştu. Gördüğünüz gibi. Ee, bu nesneyi istersem, istersem e, düzenleyen e, tam ters dönüştürebilirim. E, ne yapacak? Dikey çevirecek. Pardon, yatay çevirecek değil mi?
Gençler bu yatayı, dikeyi, sağımı, solunu bir, bir türlü öğrenemeden göçüp gideceğim herhalde. Ee, yatay çevirdi. Çevirince artık bu bakın şu şekilde evet gömülebiliyor. Tekrar çoğalttım. Bu şekilde tamamlanıyor. Biraz daha hatta çekeceğim. Evet, gördüğünüz üzere şu çalışma yüzeyinde izninizle şöyle bir çekmek isterim. Şöyle alayım. Daha iyi görebilmek için. Evet. Alta basılı tutarak çoğaltıyorum yine gençler. Evet. Alta basılı tutuyorum, çoğaltıyorum. Alta basılı tutuyorum, çoğaltıyorum. Evet. Alta basılı tutuyorum, çoğaltıyorum. Alta basılı tuttum, çoğalt. Şurada bir yer kaldı. Yani onu da devam ediyorum. Görünmesi gerekmiyor. Evet, böyle bir banner oluşturdum. Şimdi burada önemli olan şu, bakın kaç tane katman oluştu. E, parmağım shift'e basılıyken e, tamamını işaretliyorum ve kontrol G grup yapıyorum. Grubumun üzerine de yazıyorum. Banner. Banner'ım bu. Tamam. Banner'ımın içerisine, şurası banner'ım. Abi, bu banner'ımla ilgili istediğim işlemi yapabilirim. Biraz isterseniz opaklık verebilirim. Bakın böyle daha iyi oldu. Değil mi? <clears throat> Şimdi kendime e, şu kısma, zaten işaretli olan şu kısmı şöyle yok ediyorum bakın gençler. E, nereye gelsin? Nereye gelmesini istiyorsam orası kalsın. E, ben mesela şu beş iyidir diyorum. Şu alana şimdi logoyu getireceğiz. Logomuzu buraya yerleştireceğiz. E, işte bununla ilgili kendiniz daha önce yaptığınız bir logo çalışmanız olabilir. Onu kullanabilirsiniz. Kendi logo çalışmanız. E, ben şu an hemen e, bir anda düşündüğüm için şuradan mesela e, satranç deyip arattırıyorum e, görsellerden. Ya da mesela ne diyeyim? Satranç at, satranç at. Evet. Bakın böyle bir şeyler var. Mesela bunlardan herhangi bir tanesini kullanabilirim. Şunu beğendim. Ee, bunu farklı kaydediyorum.
Burada da var bakın, bir sürü şeyler varmış. Çok da hoş. Bunları yine masa üstünde bir yere kaydediyorum. Masa üstünde Photoshop dedik. Buraya at diye kaydedelim. Şu varmış. Bu da güzel. Fena değil. Evet. Bunu da resmi farklı kaydettirdim. Gene kaydettim. Şimdi geldik buraya. Geldim. Buradan masa üstünde Photoshop'un içinde şu at vardı, değil mi? Ee, bir onu bir denemek istiyorum öncelikle. Şunu getirdim buraya. Ekledim. Evet, şu. Şimdi buradan bu bir katman şeklinde ve de P N G olduğu için bayağı bir işimi görecek. Buraya getirip bırakıyorum bakın. Bıraktım. Şurası benim artık banner'ımdı. Hatırlayın. Değil mi? Ee, yalnız burada şöyle bir şey olmuş. Kayma olmuş. Pardon. Şöyle yapmam lazım. Evet. Burası banner'ımdı. Banner'ıma getirdim. Banner'ımın içi, şunu açıyorum. Şunu banner'ımın içine alıyorum. Bu da banner'ımın içinde bir parça olsun. Ee, en alta alayım onu. Hatta şöyle. Ops, nereye gitti? Nereye gittiğini de bulamıyoruz şimdi. Grup demeyelim de katman diyelim. Katman diyerek e, oluşturduğumuz o. Hemen bakıyorum. Sizler de bana destek olmaya çalışın. Görebiliyorsanız. Yukarıda bir katman oluşturmuştuk. Çok büyük olasılıkla grubun içerisine girip orada şey oldu. Bir grubumuz daha var. Gördüğünüz gibi. Burada kayboldu. Peki o zaman e, şey yapalım. E, geçmişten yok edelim. Şöyle. Heh. Şuradayım. Tamam mı? Kılavuzu sildik. Budur, buradayız. Kontrol H. Şöyle bir banner'ımızı oluşturmuştuk. Değil mi? Şunlar kalacak. Şuradayız. Evet. Şimdi tekrar şuradan alıyorum atımı. Hop.
Buraya şuydu benimki. Buraya getirdim. Buraya getirdim. Bir katman olarak geldi. Bunun adını hemen değiştireyim çünkü kayboluyor. Logo diyelim. Logo dedik. E, logoyu yazdıktan sonra biraz kontrol T ile büyüteceğim. Biraz büyüteyim. Tamam. Tamam. Logomu. E, şu seçim aracında katmanı seçmiştim. Harika. E, şimdi logomun üzerindeyken evet. Şunu da şöyle yapayım izninizle. Şöyle kaydırıyorum. Tekrar geldim buraya. Logodayım. E, kayma olmasını istemiyorum da gruplamış olsam da hala arkadaki banner'ımda kaymalar oluyor. Farkına varmışsınızdır. Evet. Çünkü o e, yapışıyor. Yapışma özelliği e, açık kalmış herhalde. Evet. E, şuraya da bir isim, bir şey yazayım. Ne olsun işte. E, dikey. Biraz da yaklaşacağım. Şuraya yaklaşıyorum. Ne olsun? E, satranç firmamızın adı ne olsun? Satranç Satranç seçelim yazıyı. Yazı tipi verelim. Çocuklar bunların hepsini şu an böyle spontane şeklinde yapıyorum. Siz illa aynısını yapmak asla zorunda değilsiniz. Sizler eminim benden bin kat daha güzelini yapacaksınız. Üzerine düşünülerek yapıldığında çok çok daha güzel olacağını da düşünüyorum bu arada. Ee, şu an ben hemen spontane bir şekilde yaptığım için e, çok da şey değil benim için. Sizin yaptığınız benim için daha değerli olacak. Evet, işaretliyorum. Devam ediyorum hala yapmaya. E, burayı da kırmızı yapacağım ki belli olsun. E, bold varmış, tamam. Birazcık daha büyüteyim. on dört yapayım. E, keskin kuvvetli olsun. Tamam. Şimdi şunu da şöyle yapayım. Satranç. Gene geldik buraya. Yatay olsun. Burası.
Öğreniyorum. Öyle bir yermiş bu. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bir çözünürlükte bir tuhaflık var ama zaten şu an yüzde iki yüzde görüyoruz gördüğünüz üzere. O ondan kaynaklanıyor. Ee, çok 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 önemli bir şey değil. Burada e, dikkat etmeniz gereken şu sadece yumuşak G ve Ö olduğu için e, bakın arkada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yazı desteklemiyor. Öğreniyorum bu şekilde kalsın. Evet, bunu da bu yazı türünde kalsın. Peki. Bunu da belirledikten sonra kırmızı. Evet. Şimdi şuradan tekrar e, geriye gideceğim. Daha iyi göreceğinizi düşünüyorum. Evet. Bu şekilde logomuzu da yerleştirdik. Kontrol H yapalım. Şimdi şu görüntüye ulaştık. Şimdi bu görüntünün üzerinde devam edeceğiz. Devam ederken ne yapacağız? Şimdi e, örneğin en basitinden hemen kontrol H'mizi koyalım yine. E, biraz daha geriye gideceğim. Şunu şu kısımda e, iletişim bilgisi verebiliriz. E, bu kısma bir slogan yazabiliriz. Bakalım birazcık e, şey yapalım, feyiz alalım. E, satranç ile ilgili sözler diyelim. Bakalım ne çıkacak. Yani tabii ki satrançla ilgili sözler deyince hemen Stefan Zweig'in satranç kitabı geliyor. <laughs> Ha, şeye şuradan bir tanesi seçiyorum. Herhangi bir tanesi seçtim. Buradan bir söz olabilir. Yani genelde mesela şöyle satranç analiz sanatıdır gibi bir şey varmış şurada. Bunu alabilirim. Bak bu işimi görür. Ya da işte kafanız karışıksa satranç oynayın gibi. Kopyaladım bunu. Çok da uzatmaya gerek yok çünkü. Geldim buraya, şuraya yapıştırdım ve yapıştır diyorum. Kontrol T ile birazcık bunu büyütmek istiyorum. Bir kontrol T yapayım. Kontrol T. Evet. Şöyle büyütüyorum. Bakın. Büyüttüm.
Hı hı. Ee, bunu ne yapabilirim? Ee, işte efendim bunu şu yukarıdaki hatırlayın ee, katmanları karıştırma özelliklerini kullanabilirim. Buradan işte dolgu verebilirim, doku verebilirim. Şu dolgu iyi oldu sanki, değil mi? Kontür, eğim ver dedik. Ee, erime diyebilirim. Yani bunların hepsini kendim uygulayabilirim. Ee, birazcık da şey verelim. Ne diyeyim? Gölge vereyim. Hatta gölgeyi biraz çoğaltmak istiyorum. Ee, iç gölge verdik. Değil mi? Hemen ee, kontür verebiliriz istersek. Ee, kontür ama sanki daha mı iyi oldu? Olabilir. Orta diyeyim. Şunun boyutunu biraz arttırayım. Tamam. Böyle daha mı iyi? Demedim. Neyse. Çok da önemli değil. Tamam diyorum. Evet, sloganımız böyle. Sanki banner'ımızı gençler şöyle, hmm, neredeydi banner'ımız? Şurada banner'ımızı bir kapatalım. Bakın. Ee, sanki şu banner'ımızı biraz daha opaklığını arttırmalıyım. Evet. Şimdi şöyle yaptığımda gördüğünüz gibi şu logoyu da gene banner'ın altına alsam e, logom da daha belirgin olur. Daha belirgin hale gelmesi biliyorsunuz sıralamalarla oluyor. Banner'ımızı belirledik. İşte bir banner yaptık ve o banner'ın üzerine sloganımızı yazdık. İşte buraya iletişim bilgileri yazılabilir. Ya da işte Facebook, bilmem Instagram gibi bir şeyler yazılabilir. Bunlarla ilgili işlem yapılır. Burayı daha sonrasında devam edeceğiz. Ee, yine şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste alttaki menülere geçeceğiz.